Arkadaşlar bugün anneanneme Redbal'ı öğreteceğim.
Merhaba.
Tamam. Gel, ben buraların videosunu çekmiştim. İlk önce birinci bölümden seninle başlayacağım. Tamam geç. Al. Şuradaki oka basınca yürüyor. Diğerine basınca geri gidiyor. Ben zıplama tuşuna basarım. Sen git. Basılı tut ona.
Basılı mı tutuyorum?
Evet. Git git git. Hop. Ben tekrar zıpladım. Basılı tutunca basılı doğru gidiyor ama bazı bölümlerde durman gerekiyor. Mesela şimdi geri ok tuşuna basacaksın.
Önce zıplamam gerekiyor galiba.
Tamam dur.
Hı, şimdi geri gidiyorum.
Dur. Dur. Fazla gittin.
Hı.
Tekrar geri. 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 Dur.
Evet, durdum.
Şimdi.
Şimdi zıplıyorsun.
Tam zıpladığımda sen şuradaki oku basacaksın.
Tamam.
Hop hop hop. Geçtik.
Evet, başarabildim.
Çok eğlenceliymiş.
Cengiz gelsene kanka maç
Tam ikinci bölümdeyiz anneanne. Gidelim.
Evet, gidiyoruz.
Aa, fazla gittin. Geri. Bırak. İleri. Dur.
Hı.
Dur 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 dur. Fazla gittin. Tamam bitti. Şimdi biraz daha geri gidelim.
Geri mi gidiyoruz?
Tamam, tamam yeter yeter. Zıpla.
Evet, yıldızları aldık.
Çok güzel yıldızlar. Şimdi dur. Dur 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 üstüne zıplayacağız şuradaki garip adamın.
Ha.
Ya direkt basmamıza gerek yok. Şu kütüğü üstüne itelim.
Hmm.
Zıpla. Kırdık şuradaki çubuğu. Geri git geri.
Oradan nasıl çıkacağız?
Geri git. Tamam şimdi ileri git.
Hı. Tamam. Oldu galiba.
Ha gidiyoruz. Sudan zıpla. Aşağı iniyoruz. Ay. Tamam tamam geri git. Çok gittin. <laughs> Tamam geri geri.
Geri geldim.
Ya itmi geri gitmeyeceksin.
Ta geriye mi gideceğiz? Ha, şu şeyi şey kafayı öldüreceğiz.
E, tamam. Şimdi şunu bu şekilde iteceksin. Şimdi en geriye git. En geriye gidelim.
Ta yukarıya mı?
Evet yukarıya gideceğiz. Tamam dur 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 dur. Git şimdi basılı tut. Bu kayayı iteceğiz. Ben bu bölümü yaparım.
Ay boynum ağrıdı.
Bunu nasıl geçiyorduk? Nasıl geçeceğimizi unuttum bu bölümü. He hatırladım. Bu kayayı uçuruma götürüyorduk. E tamam şimdi. Geri al sen şuradaki tuşlarla. Sana ileri tuşuna bas dediğimde ileri diğer tuş geri. Diğerine basılı tut. Ve tamam. Dur dur fazla gittik. Dur. Tamam tamam.
Geri dönüp yıldızlar alacağım.
Tamam git şimdi. Bir dakika ben geçerim. Bu bölümümüz iki kişi zor oluyor. Hoppa.
Herkesle de video çekiyorum ya. Gelen herkesle. Tamam şimdi. Sen bir tek basılı tutacaksın şuradaki ok tuşuna, ileri bakan ok tuşuna. Ve tamam, bu bölümü de geçtik. Tamam. Tamam, bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. Hadi. Ay.
E, yıldızı kaçırdın.
Dur dur öyle gitmeyeceğiz. İleri git. Şuradaki yıldızı alalım. Geri git şimdi geri. İt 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 zıpla oradaki, ben zıplayayım zaten. <laughs> Tam geri git tekrardan. Ben zıpladım. İleri ben gittim. Dur fazla gittik. Şimdi. Şimdi tekrar gidelim. Dur dur oraya. İlk önce oradaki yere çıkacağız. Hadi gidiyoruz. Şimdi ileri tuşuna basılı tut. Tamam atladık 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 dur. Tamam. Şimdi sana dediğimde ileri tuşuna bas, tamam mı? Bas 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 bas. Ay olmadı. Dur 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 tekrardan tekrardan. Hadi. Basılı tut şu ileri tuşuna. Boom. Geçtik, karenin üstüne basacağım. Karenin üstüne. Ay ölüyoruz.
Öldük mü?
Evet öldü. Canımız gitti. Sen sıkıntı yok. Boom. İleri. Fazla gittik. <laughs> Atlarken de çok komik ses çıkıyor.
Neyse.
Yeah! Tamam bu bölümü ben geçtim. Zor oluyor. Tamam. Tekrardan geri git. Geri. Tamam ileri. İleri ileri. İleri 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 ileri. Tam geri git. Fazla gittik. Tamam. Şimdi tekrardan. Anladın bu oyunu sen ya. Tamam dur şimdi. Hem. Şuradan atla buraya. Atlayamıyoruz. Nasıl yapacağız?
O tahtayı şöyle biraz daha mı götüreceğiz acaba?
Ay götürülmüyor. Tahta bozuldu. Tamam. Geçtik hadi.
Cengiz gelsene kanka.
Bitti. Bitiyor yani. İleri tuşuna bas. İt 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 çubuğu it. Karı... Ay o karıyı öldürmeden hiçbir yere gitmem. Tek bir canım var. Dikkatli olmalıyız. Atla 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 atla. Atla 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 atla. Boom. Vi attık aşağı bunda. Bunu da buraya atladık. Buradan buraya atladık. Bunu ittirelim. Tam şimdi. Yok yok. Geri götüreceğiz bunu. İt anneanne şunu. Arkaya gidelim. Tamam. İleriye gidiyoruz. Geri git. Geri. Basılı tut geri. Şimdi ileriye basılı tut. Basılı tut ileri tuşuna. Hadi götürdük.
Evet.
Tam gitti.
Şimdi onun üstüne mi çıkıp zıplayacağız?
Evet. Şimdi zıplama işi biraz zor, ben yapacağım. Vay ya ya, o yıldızı almalıyım, o yıldızı almalıyım. Tamam.
Tamam, bitti.
Wow.
Ay ittim aşağı gidiyor. Hayır. Hayır seni iteceğim. İt, iteceğim.
Git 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 gitsin.
Git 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 git. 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 Şimdi ben bunu düşürmeden şuradaki çubuğu buraya götür. Ya bu çubuk neden düşüyor ya? Tamam. Şimdi geri gitme tuşuna bas.
Hı.
Tamam. Zıpla. İleri gitme tuşu.
Şimdi bunu götürüyoruz.
Götür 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 götür. Hayır. Bastım üstüne. Bir tane daha var mı? Yok ama burada yıldız varmış. Geri. Tamam. Abi yanlış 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 yaptım. Hoppa. Hoppa. Tam şimdi dur. İleri yap. İleri. Huu, dur. Kutunun üstünden zıpla. Bunun da üstünden zıpla. Gidiyoruz. Hayır, denge tahtasından aşağı düştüm. Tamam, anneannemle Redbal bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.